Büyükşehir Belediye'miz ve meclisimizden istediğimiz istek doğrultusunda bizlere dezenfekte çalışmasında sağlayan özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a teşekkür ediyorum.
Sayın Mansur Yavaş Başkanımızın Şaşmaz Oto Sanayisi ve diğer sanayilerimize verdiği desteği pandemi başladı başladı her zaman arkamızda hissettik. Bundan dolayı kendilerine müteşekkiriz.
Şaşmaz Otosanayi bölgesinde faaliyet gösteren esnafların dükkanlarında Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak dezenfeksiyon işlemi gerçekleştireceğiz.
Günlük neredeyse gelip temizliğimizi yapıyor. Mansur Başkanımız sağ olsun her zaman yanımızda. Ne ihtiyacımız olursa bir telefon ettiğimizde yarım saat, bir saat içerisinde ekipleri gönderip temizliğimize çok yardımcı oluyor. Arkamızda olmasından çok memnunuz.